Tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta devamını çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada bugün kaçıncı video olduğunu sayamadım bile arkadaşlar. Lütfen like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Tam direkt şey oynayalım bence ya. Troll map oynayalım. Bu etkinlik önerilemiyor. Çok fazla oyuncu varmış. Tamam. Olsun, ne oynayalım o zaman? Ben de savaş topu günün adayları oynayalım aynen. Bak savaş topu günün adayları. Aynen. <laughs> Çok güzel ya, ben günün adaylarını çok seviyorum. Hiç eksi yemiyorsun abi. Çok güzel devam ediyorsun yani. Bu ne ya? Bu gerçekçi. Hiç böyle bir sıra dışı bir şey yok ki. Yani güzel bir şeyler yapın. Oo, Nani ile oynamayalı çok olmuş. Ohoho. Abo derler bize, abo. Bu da kim? Aa! Vallahi ya. İlk ölen ben oldum herhalde, bilmiyorum, bakmadım. Oh, şöyle bir nani emojimizi koyalım. Sen o o o bomba yağmuru. Ohoho, adamlar çok iyi. Bot otuz. O tövbe tövbe ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Lan Allah sizi ne yapmasın lan. Oğlum ya yürü git. Allah Allah. Vallahi bir şey oluyor ya. Dı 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 dı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun yani? Hayır. Sebep sebep sebeple. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sebep mi diyoruz? Söylemiyorlar ya. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Yusuf Yürü abi. Çok iyi. Tamam ben benim ismim niye Kralınıyor ya? Para da verem ay şey değiştiremiyorum da ismimi ya. Valla birisini bile öldüremedim. Gördüğünüz gibi boşuna ulti atıyorum ben. Her gün boşuna ulti atıyorum zaten yani. Sen niye hem taretini buraya koydun ki? Bro. Bro. Bro niye taretini buraya koydun bro? Bro Allah. Ya. Ya tövbe tövbe ya. İkide bir bir şeyler yazıyor şuraya, anlamadım. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Aa, ne oldu? Hadi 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 hadi. Ben tamam. E, hazır durumdayken kullanılamaz. Ben hazır değilim ki. Ha şimdi ha ha. Tamam. Akıncı boy ile. Ama ben çok mapleri çok seviyorum. Bu ne lan? Bu troll map mi? Hayır. Ha bu şey şey boss savaşı. Tamam abi, boss savaşı. Daha çok az vurabilmişim. Şöyle. Aklı sıra bizi atlatacak yani bu boss da. Şöyle bir alayım. O o o o. Hadi abi.
Oo. Dur bir dakika ya abi, çok gıcırdama gelmiştir. Aa tamam. Tamam hadi. Alırız ki biz boss, boss'u. Zorluk zor, tamam. Gel gel. Lan sen git. Sen git, mayınımı boş harcama. Allah'ım bir an korktum ha. Kanka gel. Şişt, gelsene lan. Ha. Gel yanıma gel. Gel gel. Korkma. Lan gel. Gel. Ya of, gelmiyor benimle ya. Hah gel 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 gel. Dur dur. Gel. Tamam sen gelme sen gelme. Ya sen niye geliyorsun ya? Bak boşuna patlattın şeyi. Kah. Şuna patlat. Yes. Şuna patlat. Yes yes yes. Olamaz. No no. No. Oradan da silahçı geliyor. Olamaz. Her türlüden var. Hepsi de var yani. Oha. Tek banana mı kaldı? Oo, oo, olamaz o zaman oo. Yani banana. Banana kanka sen ölürsen bittik ha. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Kanka aa ha tamam tamam. Tamam. Sen gel şimdi gel şimdilik gel. Tamam kaç şimdilik. Aa bu bizim yanımıza gelene kadar şuradan da bir tane pat pat olsun. Pat pat yani. Evet çok güzel. Siz bana gelin boksörler. Tamam boksörler bana geldi. Sen de bana gel boss. Boss, boss nereye gidiyorsun oğlum? Abo iki takım arkadaşı da yok edildi. İkisi de bak. Abi abi çok kötü. Şöyle onları alırım ben. Tamam şöyle bir koyalım. Boşuna patladı. Ya öf ya. Hadi banana. Oo çok az canı kaldı ha. Onu da patlat. Azıcık canı gitti. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aklı sıra bizi atlatacak değil mi? Gel lan buraya. Ya şuraya doğru gitseydin ya. Allah seni ne yapmasın. Lan bir canı kaldı. Tamam tek ben değilmişim. Ve öldü. Niye ölmüyor? <laughs> Ya ben öldürecektim onu ya. Olamaz ya. Bana öldürdü ya. Bana ne yapıyorsun kanka ya? Of ama Akıncı bu çok iyi he. Vallahi şöyle bir.
Şey de var ha. Tamam Edgar. Hemen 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 hemen. Vay, ama tıknaz dere de çok iyi ya Yusuf abinin. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Edgar'la fena yapacağımızı düşünüyorum. Oh oh çok havalıyım. Edgar'ım ben, Edgar'ım. Yeah. <laughs> Şu an kendini bir şey sanan çocuğum, çocuk gibiyim ya. Vallahi kendini bir şey sanan çocuk gibiyim şu an. Tamam dur dur dur. Bak orada gördüm. Ah be, otomatiğe basmamalıydım. Ve ben kaçar ve ben kaçar ve ben kaçar. Şöyle kaçar. Tamam. Şöyle hızlandık da. Ha, gel lan gel. Gel seni mi kıracağım lan ben, gel. Seni mi kıracağım? Seni kıracağım işte. Seni kırdım biraz. Kıramadım, kırdım yani. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Yusuf. Yusuf abi sen onu alırsın ya. O kim ya? J dört dört iki kim ya? Kim ya dersindeki? Niye sinirlendin? Allah Allah. Neyse. Mihal, Mihal ben ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Abo. Abo şu an herkes bana dalabilir. Abo, abo, abo bittik işte, şimdi bittik. İşte şimdi yandık. İşte şimdi yandık. Olamaz. Lan onu öldürün bari lan. Oğlum hadi birisini öldürün de ikinci olalım. Abi saklanmakla da olmuyor ki ya. Ben burada candan yerimiz belli olmasın diyecektim ama yapacak bir şey yok, çıkmalıyız buradan. Hayır. Abi gitme oraya. Gitme sakın. Sakın. Sakın bunu yapma kendine. Heh tamam, en azından ikinci olduk herhalde. Tamam. Şunu aldım bir. Güzel güzel, şimdi güzel. Ya bir alıştı var ya. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Ya dur dur, Rico'yu alayım mı? Rico, Rico, Rico'yu alayım mı? Dur ya. İptal, iptal. Ee, Rico alayım mı? Alayım mı? Bence sekiz mi? Rock diyorum ya. Rock demişim, pardon. Rico. Rico Rock değil ya. Yani Brock zannedecek. Rico, Rico. Rico alayım. Rico neredesin? Rico'yu seviyorum ya. Rico çok iyi. Rico. İşte Rico. Tamam tamam tamam. Hadi abi.
Tamam şöyle bir. Bak bak hele ki şuralardan vuruşu var ya, beni benden alıyor. En çok böyle vurmayı severim, severim zaten. Yani çok iyi ya. Çok iyi karakter gerçekten. Yani nasıl iyi ya. Fena ya. Of of of. Ne oldu, boş yapma. Asıl sen boş yapma. Yeah. <laughs> Hadi gel. Yanlışlıkla sana vurdum ya. Bir şey oldu zannetti herhalde. Çok fazla dönünce benim bir ekran şaşırıyor. <laughs> Vallahi bizim ekran. Sen onu alır, al, alamadın. Tamam. Şöyle bir alayım şunu. Ya hayır ya. Git başımdan ya. Ya robot. Robot sensin. Vallahi benim suçumdu. Bak internet gitti ya. Benim suçum. Hepsi benim suçum. Dur. Benim sucuğumdan. Sucuğum da inşallah olmaz. Neyse tamam. Ben Rico kalacağım ya. Yazıyormuş. Öyle deme. Tamam hadi. Teşekkürler vallahi ya. Vallahi Yusuf abiden başka bir şey yapan yok. Yani daha iyi avutan. Evet beyler. Şimdi Yusuf abinin yazmasını bekliyoruz. Tamam tamam tamam. Ben de o sıra emojilerimi deneyeyim. Tüm emojilerimi kullanacağım. Hepsini. Hepsini. Hepsini istiyorum. Hepsini. Ay kulübe baktım yanlışlıkla. Bu video bittikten sonra challenge'la bir video çekelim mi? Tabii. A tabii yazdım ya. Ee, kulüpte ne var? Sıkıntı yok. Burada mıyız ya? Burada mıyız?